Türk dünyasının geleceğine akademik bir vizyon. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü. Türk Devletleri Teşkilatı, ortak tarih, dil ve kültür mirasına dayalı olarak Türk dünyası arasında siyasi, ekonomik ve toplumsal işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan stratejik bir yapılanmadır. Ancak bu yapının sürdürülebilirliği ve derinleşmesi sadece diplomatik ve ekonomik araçlarla değil, aynı zamanda akademik düzlemde oluşturulacak sağlam temellere de bağlıdır. Mevcut yapılar bu ihtiyacı karşılamada önemli katkılar sunmuş olsa da halen ciddi eksiklikler göze çarpmaktadır. Bu bağlamda Türk dünyasının geleceğine yönelik entelektüel birikimi kurumsal düzeye taşıyacak bir oluşumun artık zaruret haline geldiğini düşünüyorum. Bu amaçla önerdiğim yapı, Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü adıyla hayata geçirilmelidir. Akademik alanda kurumsal eksiklik. Türk Üniversiteler Birliği, iki bin on üç yılından bu yana Türk dünyasındaki yükseköğretim kurumlarını ortak projeler etrafında buluşturarak değerli bir misyon üstlenmiş, Orhun Değişim Programı gibi girişimlerle akademik mobiliteyi teşvik etmiştir. Benzer biçimde Uluslararası Türk Akademisi'nin çalışmaları da ortak kültürel mirasın araştırılması ve korunması noktasında dikkat çekicidir. Fakat bu yapıların tamamlayıcısı niteliğinde özellikle Türkiye merkezli ve T D T perspektifine odaklanmış bir araştırma ve düşünce kuruluşunun eksikliği bugün daha belirgin bir hal almıştır. İşte bu noktada Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü'nün devreye girmesi gerekmektedir. Neden Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü? T D T'nin temsil ettiği potansiyelin tam anlamıyla karşılık bulabilmesi için bu teşkilatın tarihi, kültürel, sosyopolitik ve ekonomik yönlerinin bütüncül biçimde analiz edilmesi şarttır. Azerbaycan'dan Kazakistan'a, Kırgızistan'dan Özbekistan'a, Türkmenistan'dan Türkiye'ye kadar uzanan bu geniş coğrafyada ortak kimliğin yaşatılması ve geliştirilmesi, bu kimliğe dair bilgi üretimini ve stratejik öngörüleri içeren kurumsal yapılarla mümkündür. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü bu ihtiyaca doğrudan yanıt verecek bir merkez olma potansiyeline sahiptir. Görev ve misyon. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü çok boyutlu bir akademik misyonu üstlenecek şekilde kurgulanmalıdır. Tarih, uluslararası ilişkiler, ekonomi, enerji politikaları, güvenlik çalışmaları, dil ve kültür gibi alanlarda disiplinler arası araştırmalar yürütmesi, Türk Devletleri çalışmaları gibi lisansüstü programlarla uzman insan kaynağı yetiştirmesi öncelikli hedefler arasında olmalıdır. T D T üyesi ülkelerdeki üniversitelerle eşgüdümlü çalışmalar, öğrenci ve akademisyen değişimi, ortak yayınlar ve yıllık konferanslar gibi faaliyetler ile Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü, Türk dünyasının düşünsel koordinasyonunu sağlayacak bir platform haline gelebilir. Ayrıca karar alıcılara yönelik stratejik raporlar hazırlayarak uygulamaya dönük katkılar sunması da kaçınılmazdır. Kuruluş yeri ve yapılanma. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü'nün Ankara merkezli olarak kurulması, başkentin stratejik ve diplomatik konumunu avantaja çevirecektir. Enstitü ister üniversite bünyesinde, örneğin Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, isterse bağımsız bir düşünce kuruluşu olarak yapılandırılsın. Yönetiminde T D T üyesi ülkelerden akademisyenlerin, Türk Dışişleri Bakanlığı'nın ve ilgili üniversite temsilcilerinin yer alması işlevsellik açısından önemlidir. Finansmanı ise Türkiye'nin öncülüğünde T D T ülkelerinin katkıları ve uluslararası fon kaynaklarıyla sürdürülebilir kılınabilir. Yol haritası ve aşamalar. Önerilen yol haritasına göre ilk yıl fizibilite çalışmaları, insan kaynağı planlaması ve fiziksel altyapı hazırlıkları gerçekleştirilmeli. İkinci yılda enstitü resmen açılarak lisansüstü öğrenci kabulüne başlanmalıdır. Üçüncü yıldan itibaren uluslararası bilimsel etkinliklerle Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü'nün bölgesel ve küresel görünürlüğü artırılmalıdır. Bu yapı iki bin kırka kadar Türk dünyasının bilgi temelli birlikteliğini şekillendiren bir merkez haline gelebilir. Türk dünyasına katkı. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü sadece akademik değil, aynı zamanda stratejik anlamda da Türk dünyası arasında köprüler kuracak bir enstitü olacaktır. Bu kurum genç araştırmacılara, akademisyenlere ve karar vericilere entelektüel bir zemin sunarak ortak değerlerin yaygınlaştırılmasına katkı sağlayacaktır. Türkiye'nin T D T içindeki liderlik rolü de bu sayede akademik düzlemde daha da güçlenecektir. Sonuç, bilgi temelli bir gelecek. Bugün Türk dünyasının karşı karşıya olduğu meydan okumalar sadece siyasi ya da ekonomik araçlarla değil, ancak sağlam bilgi altyapısıyla aşılabilir. Bu noktada Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü, henüz var olmayan ama mutlak surette kurulması gereken bir yapı olarak öne çıkmaktadır. Türk Devletleri Teşkilatı'nın iki bin kırk vizyonunu gerçekleştirmesi, akademik alanda atılacak bu tür adımlarla mümkün olacaktır. Unutulmamalıdır ki, geleceği inşa etmenin en sağlam yolu bilgiyi kurumsallaştırmaktan geçer. Türk Devletleri Akademik ve Stratejik İşbirliği Enstitüsü bu vizyonun ilmi ve stratejik merkezi olmaya adaydır.